Bakalım ya. Serman gelsin de yerdekileri toplasın. Doyar valla. Kaç kedi doyar orayla. Kaç kedi. Götür bakayım ağzına, bu kadar kirlendiğimize değsin ya. Değsin bu kadar kirlendiğimize. Hop, bir avuç daha gitti. Al bakalım. Genç. Al bakalım. Pis, pis. Ham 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 ham. Ham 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 ham. Ham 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 ham. Ben püre yapayım, siz yiyin diyorsun. Ben püre yaparım. İster yiyin ister yemeyin. Ben püre yaparım diyorsun. Püreler benden. Götür bakalım ağzına. Götür bakalım ağzına.
Nereden verme.
Yok, tabakta. Götür bakalım ağzına. Götür götür götür. Oh, ay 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 ay, bu ne ya? Anne bu ne ya? Buharda pişmiş sebze. Bu ama
Patates mi anne o?
kabak. Kabak. Sensin kabak. Kabak. Sensin kabak. Tükürmesene yavrum. Bu ne ya?
Irmak.
Çok güzel. Dünyanın en güzel maması. Yok sana babası. Gel gel.
Tükürmeyi unutmuyor yalnız ha.
Ah. Aa, bataçika yediklerik ya. Biz bataçika yedik ya. Akşama da artık senin pürelerini yeriz biz.
Islatarak yaptı.
<laughs> Hangisinden versem sana? Pirinç mi versem biraz da? Kabak mı versem? Ne versem?
Kabağı bir de ben deneyebilir miyim?
Yok. Yok ablası yok. Yok ablası yok. Alo. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Bence çok güzel. Al kendin at. Al kaşığı. El yeme, el yeme. Parmak yenmez, parmak yenmez. Yenmez, yenmez, yenmez.
Parmak yenmez.
Parmak yemiyoruz. Parmağımızı ağzımıza götürünce dikkatimizi dağıtmamız lazım. Kötü alışkanlıklarımızdan kurtulmamız lazım. Git. Cimcime. Al sen kaşığı. Al. Al kaşıkla at ağzına at. At ağzına kaşıkla. At kaşıkla ağzına. Irmak. Irmak.